Evet, render almayı göstereceğim. Şimdi render diye gösterdiğimiz böyle bembeyaz bir görüntü oluyor. Ama bir altın rengi vermek istiyoruz biz bunu. Nasıl yapacağız? Şimdi objeyi seçtik. Bunun layer'ını biliyorum ben. Siyah gözüken layer'da. Bunun yanında materyal bölümüne tıkladık. Burada materyali metal yaptık. Şimdi bakalım oldu mu? Tabii ki oldu. OK diyelim ama olmadığını göstermek için render dedik. İşte bir metal oldu ama biz bu metali istemiyoruz. İstediğimiz metal tıkladık. Metal de yine olacak. Burada color'a bastığım zaman burada bronz mu, pirinç mi, altın mı ne olacağına karar veriyorsunuz burada. Yani özetle materyal bölümüne bastığınızda burada metali seçtikten sonra şu color yazan yere tıklamanız gerekiyor.